Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Bugün Bursa Orhangazi Örnekköy Mahallesi altında marul seralarına geldik. Bugün ayın yirmi yedisi, yirmi yedi Kasım iki bin yirmi dört. Marullarımızı bir Kasım'da ektik. Yani yirmi yedi gün oldu marullarımızı ekeli. Evet, dediğim gibi bir Kasım iki bin yirmi dört yılında marullarımızı ektik demiştik. Ekimden bir gün önce damlamadan mantar ilacı uygulaması yaptık. Sonraki uygulamamız kurt uygulaması oldu. Can suyuyla beraber. Daha sonra bitki su istediği dönem köklendirici ve sonrasında fosforlu izelementli gübre ile bu zamana kadar marullarımızı getirdik. yirmi yedi günlük bir geçmişi var. Şimdi kök yapısını beraber inceleyelim. Şuradan yaklaştır istersen kardeşim. Yani marullarımızın kök gelişimi güzel. Şurada. Muhtemelen de Şubat'ın on beşi yirmisi gibi burada hasat olacak marullarımızda. Bu ilk yirmi yedi günde biz iki uygulama yapraktan ilaçlama yaptık. Ruhsatlı olan tarım ilaçları ve bitki besleme uygulaması yaptık. Ve en son yaptığımız uygulamada da geçen hafta dengeli gübreyle hümik asit uygulaması yap-, yapılmıştı. Marulun çeşitli hastalık ve zararları var. Onların en önemlisi, en önemli ana zararlardan bir tanesi de sümüklü böcek. Burada arkadaşımız beslenmeye devam ederken yakaladık. Buna karşı yapacak tek uygulama pere şeklinde satılan sümüklü böcek ilaçları. Onlardan tarlanın belli başlı aralıklarına serpiyoruz. Bir e, cezbedici bir kokusu var. O kokusuna gelip emiyorlar. Emdikten sonra da eriyip, e, ölüyorlar maalesef. Yapmamız lazım. Biz bu tarlaya belli aralıklarla gelip, e, video çekeceğiz. Özellikle Shorts olsun, Instagram'da video olsun ya da YouTube kanalında normal uzun video olsun. O şekilde takip edeceğiz e, bu marul seralarımızı. Şu anda dediğim gibi marul, marullarımızın gidişatı güzel. Bir sıkıntı gözükmüyor. Bundan sonraki uygulamalarda yapacağımız uygulamaları daha sonraki videoda size anlatacağız. Anlatmak istediklerim bu kadar. Yapacağınız, soracağınız bir soru varsa cevaplarım. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler dilerim.